1 Ocak 30 Haziran 2024 tarihleri arasında tüm terör örgütlerine yönelik olarak ilimizde 54 operasyon yapılmış. Gerçekleştirilen bu operasyonlarda 189 kişiye adli işlem yapılmış, 148 kişi gözaltına alınmış, 32 şahıs tutuklanmış ve 33 şahıs adli kontrolle serbest bırakılmıştır. Ülkemizde ve ilimizde bulunan yabancıların tamamı düzensiz göçmen değildir. İlimizde bulunan iki üniversite kayıtlı yabancı uyruklu öğrenci sayısı 9000'den fazladır. Bazı yabancılar turist olarak, bazıları da ikamet izni ile ülkemizde bulunmaktadır. 4 yıl önce ilimizde 40 binden fazla olan düzenli göçmen sayısı bugün itibariyle 35.134'tür. Geçici koruma altındaki Suriyeli sayısı da 15.039'a gerilemiştir. Düzensiz göç ile mücadelemiz ise devam etmektedir. Sadece bu ay içerisinde göçmen kaçakçılığına yönelik olarak icra edilen operasyonlarda 22 organizatör yakalanmış, 13 organizatör tutuklanmış, 144 düzensiz göçmen yakalanmış, 74 düzensiz göçmen ise sınır dışı edilmiştir. İlk 6 ay içerisinde 86 operasyonda 115 organizatör yakalanmış, 31 organizatör tutuklanmış, 1153 düzensiz göçmen yakalanmış, bunlardan 622'si sınır dışı edilmiştir. Narkotik suçlarla mücadele kapsamında geçtiğimiz yılın ilk 6 ayında 1880 operasyon yapılmışken bu yılın ilk 6 ay içerisinde 2620 operasyonda 3032 şüpheli şahsa işlem yapılmış, 331 kişi gözaltına alınmış, bunlardan 231 kişi tutuklanmıştır. 94 şahıs ise adli kontrolle serbest bırakılmıştır. Gerçekleştirilen bu operasyonlarda geçtiğimiz yılın ilk 6 ayında 224 gram sentetik kannabinoid ham maddesi ele geçirilmişken bu yılın ilk 6 ayında bu miktar 9 kilo 917 grama yükselmiştir. Ayrıca bu yılın ilk yarısında 21.889 adet uyuşturucu hap, 131 kilo 962 gram sentetik kannabinoid, 1 kilo 681 gram kokain, 188 kilo 657 gram skunk, 58 kilo 288 gram esrar, 2884 kök Hint keneviri bitkisi, 331 gram eroin, 9 kilo 803 gram da metamfetamin maddesi ele geçirilmiştir.
Narkotik suçlarla yapılan mücadele kapsamında 2023 yılının ilk 6 aylık döneminde 1880 operasyon gerçekleştirilmiş, 2330 şüpheli şahsa işlem yapılmış, 335 kişi gözaltına alınmış, 203 şahıs tutuklanmış, 91 şahıs adli kontrolle serbest bırakılmıştır. Gerçekleştirilen bu operasyonlarda 21.124 adet uyuşturucu hap, 224 gram sentetik kannabinoid ham maddesi, 41 kilo 750 gram sentetik kannabinoid, 99 gram kokain, 71 kilo 604 gram skunk, 102 kilo 230 gram esrar, 4790 kök Hint keneviri bitkisi, 389 gram eroin, 17 kilo 420 gram metamfetamin maddesi ele geçirilmiştir. Organize suçlarla yapılan çalışmalar kapsamında 142 operasyonda 14 şahıs tutuklanmıştır. Yapılan bu operasyonlarda ilk 6 ay içerisinde 122 adet ruhsatsız tabanca, 6 adet uzun namlulu silah, 7 adet kuru sıkı gaz tabanca ele geçirilmiştir. Asayişle ilgili suçlar kapsamında ilk 6 ay içerisinde kişilere karşı işlenen suçlarda aydınlatma oranımız %97.8, mal varlığına karşı suçlarda aydınlatma oranı %80.7, topluma karşı işlenen suçlarda aydınlatma oranı 98.75, millete ve devlete karşı işlenen suçlarda aydınlatma oranı 99.2 olup yakalanan şahıs sayısı 23.494 olmuştur. Güvenlik güçlerimizce değişik yerlerde yapılan yol kontrol ve sorgulama işlemleri sonucu aranan ve yakalaması olan 6.613 şahıs yakalanmıştır. Yol kontrollerinde ve diğer yapılan kontrollerde ilk 6 ay içerisinde 529 tabanca, 115 kuru sıkı tabanca, 152 av tüfeği, 9 uzun namlulu silah olmak üzere toplam 805 silah ele geçirilmiş, 3010 şüpheli şahsa işlem yapılmıştır. 6284 sayılı kanun kapsamında 1 Ocak tarihinden bu yana ilimizde 1796 olay meydana gelmiş olup 4829 tedbir kararı verilmiştir. Siber suçlarla ilgili olarak 6 aylık çalışmalarda toplam 3030 sosyal medya hesabında çalışma yapılmış. Bunlardan terör iltisaklı hesap sayısı 97, ayrıca ödeme sistemlerine yönelik 7, yasa dışı bahise yönelik 5, çocuk istismarına yönelik 11 operasyon olmak üzere 23 operasyon yapılmıştır. İlimizde 6 ay içerisinde yapılan trafik denetimlerinde 1.120.048 araç kontrol edilmiş, 41.000 410 araç sürücüsüne ceza kesilmiş ve 7920 araç trafikten men edilmiştir. Ayrıca 9280 okul servis aracı da denetlenmiştir. Bu yılın 1 Ocak 30 Haziran tarihleri arasında ilimizde 15 ölümlü, 1766 yaralamalı, 1582 maddi hasarlı kaza olmak üzere toplam 3363 kaza yaşanmış olup bu kazalarda 17 vatandaşımız hayatını kaybetmiş, 2539 vatandaşımız da yaralanmıştır. 2023 yılının aynı döneminde ise ilk 6 ay içerisinde 18 vatandaşımız hayatını kaybetmiş, 2324 vatandaşımız da yaralanmıştır.